Naltılı'dan herkese merhaba. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bugün Bursa tahminleriyle birlikte olacağız. Tek bülten var. Doğu illerine tahmin paylaşmıyorum. Yeni aboneler için bültenden çok kısa bahsedip tahminlere geçeceğim. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. üç bin aboneye doğru çok az kaldı. Desteklerinizi rica ediyorum ve teşekkür ediyorum. Ee, bültenden şöyle bahsedeyim. Şuradaki jokey puanı ifade ediyor. Jokey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Şuradaki kısımlarda zorluk, o koşuda koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı ifade ediyor. Form, o koşudaki formu. Kiloya göre performans, bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Şuradaki derecelerde bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pist durumunda, hangi pistte veya hangi şehirde ise o bu mesafe şeklinde bir derece. Böyle bir bültenim var. Son derece faydalı. Alıştıkça daha da faydasını göreceğiniz bir bülten olduğunu düşünüyorum. Ee, birinci koşuyla başlayalım. Maiden üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Ee, bu koşuda zor bir yarış. İlk iki yarış özellikle bayağı bir zorlu. Sonraki koşularda yine birinci altılı ganyan için iki tekli düşüneceğim. İki, ikinci altılı ganyan için tek tekli şeklinde düşündüğüm bir program. Ee, bahsedeceğim tabii ki. Birinci koşuda sıralama vereceğim. yedi safkanın şanslı olduğunu düşünüyorum. Sizler sıralama dahilinde ya da e, tuttuğunuz safkanlara göre, bültenden incelemelerinize göre de küçültebilirsiniz. dört numaralı Karaç içinle başlayacağım. Son üç yarışındaki otuz üzeri performansları gayet iyi. Son koşusunda da bayağı bir formdaydı. dört yarıştır Tolga Yıldız'la start alıyor. Derecede yirmi iki buçuklarda normal pistte bence gayet yeterli performans ve form durumuna sahip bir safkan. İlk ciddi rakibi on numaralı Nur Göze. Derece olarak rakibinden iyi. bir yirmi ikinin diplerinde bir dereceye sahip. Dezavantajı binicisi ama iki kez binmişti. Son koşu otuz iki performans yaparken B formülü ayrıldı. İyi de bir kulvardan çıkıyor. Cemal Paso idaresinde Nur Özge ikinci sırada şanslı. Daha sonrasında iki numaralı Big Masai son koşusunda otuz dokuz performans aldı. Uzun bir mesafede ıslak pistte. Dereceleri yirmi üç standart. Biraz derece olarak performans rakiplerin gerisinde gözüküyor ama daha iyi bir biniciyle start aldığı için de rakip olabilecek bir isim. Son performansı formundan dolayı ve jokey tercihinden dolayı üçüncü sırada iki numaralı Big Masai var. Daha sonrasında yedi numaralı Simir Batu tek yarışında otuz iki performans aldı. Ee, biraz yaramazlıklar yaptı vesaire. Bir binici dezavantajından bahsedebiliriz. Arası var. Dış kulvarlardan start alıyor ama idmanda fena değildi. İyi de bir pedigriye sahip. Yani sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Yani küçük oynuyorsanız belki o üç isimde geçebilirsiniz ama Simir Batu da belli bir kumaşı olan, tek yarışında iyi bir performans elde eden bir safkan şanslı olabilir. altı numaralı Sailor's Path ben idmanda beğendim. En iç kulvardan start alıyor. İyi bir jokey ile start alıyor Onur Yıldız'da. E, pedigrisi de fena değil. İdmanda da bence gayet iyiydi. Şans vereceğim bir isim altı numaralı Sailor's Path.
Daha sonrasında üç numaralı Ground Speed. Son koşusunda bir toparlanma var. yirmi üç buçuklara gelen performans. Derece sentetikte yirmi doksan üç. Çok çok iyi olmasa da bir önceki yarışı on dokuz doksan sekiz. Biraz dış kulvar dezavantajı var ama e, Jockey'in üzerine bir ısrarı var. Gökhan Gökçe'nin idmanları da bence gayet iyi hazırlıklarla geldiği için bir şans verilebilir. Şans tanınabilir bu safkana. Son olarak da sekiz numaralı Snow Crusher diyeceğim. Muhammed Mirbilgin tercihini görüyoruz. Son dönemde oldukça o da formda. E, şurası çıkmamış, orayı düzeltirim. E, genel derece olarak da çim pistte yirmi bir. Yani çok aşırı iyi olmasa da şurada bir tane otuz dört performans ve yirmi içerisinde bir çim derecesi var. İyi bir jokerle start aldığı için sıralama dahilinde ekleyebiliriz. İdman görüntüsü de fena değildi. dört, on, iki, yedi, altı, üç, sekiz sıralamasını bu koşuda önereceğim. İkinci koşu on beş handikap üç yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre kum pistte izleyeceğiz. Burada da yedi safkan şanslı görüyorum yine. Zor bir koşu. Ara verenler var vesaire. Ee, o yüzden sizler sıralama dahilinde ya da tuttuğunuz safkanlara göre bir sıralama yapabilirsiniz. Ben ilk şansı üç numaralı İspanoz'a vereceğim. Özellikle bu kum pisti, Bursa kumunu, kısa mesafeyi seviyor. Son koşudaki derecesi rakiplerin önünde bir on üç buçuk gibi. Normal pistte gayet iyi ve son iki koşuda Nurettin Şen'le start alıyordu. Bana göre Nurettin Şen bir dezavantaj çünkü yani yaşlandım artık, bir fiziksel durumundan dolayı ben fazla beğenmiyorum ama yani bazı safkanlarla bir istikrar yakaladığında başarılı olabiliyor. O yüzden ilk şans İspanoz'un derecesiyle. Performansları da gayet iyi. ellilerde şurada bir tane de yetmişi var. Yani kum pistte kısa mesafede iddialı bir isim. İlk ciddi rakip iki numaralı Kızılbelli. Genel kalite olarak bayağı iyi bir safkan ama işte yüz yirmi iki günlük bir arası var. Ee, ama dereceleri gayet iyi. Mesela sentetikte on iki, çim pistte on birleri düzenli yapıyor. Çok da iyi bir jokeyle start alıyor. E, pedigriye bakıyorum gayet iyi. yüz yirmi iki günlük aradan fazla etkilenmezse etkili olabilecek bir isim. iki numaralı Kızılbelli kalitesiyle. Daha sonra altı numaralı Star My Best idman görüntüsü mükemmel. Son koşusu elli dört performans çok beğendim. Dereceleri on iki bence yeterli bu koşu için. En iç kulvar avantajı var. kırk dört günlük aradan bence iyi geliyor çünkü idman görüntüsü mükemmel. E, kaliteli bir safkan Görkem Özçelik'le bir şansı olacaktır düşün, diye düşünüyorum. E, üçüncü sıradan altı numaralı Star My Best diyorum. yedi numaralı Tyrexis e, son üç dört yarışında da otuz kırk civarı performanslar yaparken dereceleri istikrarlı on beş ve on dörtleri düzenli yapıyor. Ali Yıldız'la start oluyor. Formda bir jokey. E, gayet şanslı olan bir diğer isim gibi gözüküyor. Daha sonrasında bir numaralı Colton son koşusu kötü ama çok zor bir grup. Yani bu koşudaki rakiplerine nazaran çok daha bir zor e, safkanlarla mücadele ettiğini görüyoruz. E, bir yetmiş günlük araya rağmen Kadir Tokaçoğlu'nun üzerine göreceğiz. Biraz yumuşak piste rağmen on birler içerisinde koşabilmiş Bursa'da. Yine İstanbul'da on ikilerde. Yani ortalama şuradaki elli üzeri performanslarından dolayı bir şans verilebilir diye düşünüyorum. İdmanda aslında fazla gitmiyordu. Yani eleyebilirsiniz bu safkanı. Hani gelip gelmeyeceği konusunda bir soru işaretim var bu safkanla alakalı. beş numaralı In The Solid Sky. Onun da son koşusu kötü. Ama Mustafa Çiçek de start oluyor ve şuradaki altmış bir performansı nemli de olsa on dört içerisindeki derecesiyle şanslı olabilir ki sentetikte de on iki dereceleri var. Bunlar e, yine mesela Star My Best'te aynı gibi gözüküyor. Yani son koşusu eğer e, bir tesadüfse, yani kötü koşması E, o günlük bir şeyse şanslı olabilir. beş numaralı In the Solid Sky. Son olarak da sekiz numaralı Secret Man. Son koşusu kötü. Evet, yüz on dört günlük bir araya aradan geliyor. Bomboş bir kilosu var. Yazma sebebim şuradaki elli dokuz performansı ve de e, kırk dokuzu çok rahat yazmışlar. O yüzden de Secret Man'i yazma gereği duydum. İdman görüntüsü yok ama çok rahat kırk dokuz bayağı tehlikeli. Ankara'dan geliyor. Yüksek bir rakım. Tehlikeli olabilir. üç, iki, altı, yedi, bir, beş, sekiz sıralamasını bu koşuda önereceğim. Üçüncü koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da beş isim arasında geçmesini bekliyorum. Sıralama önereceğim. İlk şanslı bir numaralı Can Joe'ya vereceğim. Maiden'larda e, oldukça tecrübe kazandı. Yüksek performanslara sahip. Son dört yarışında da A'dan ve B'den düşmezken dereceleri yirmi ikiyi standart yapar, yapıyor ve Ali Yıldız da start al, e, aldığı için şanslı gözüküyor. Biraz dış kulvar dezavantajı ve ağır kilo dezavantajı var ama işte, e, yani yine dereceli yirmi ikilerde kalmayı başarmış. Formda ve performansları yüksek bir isim. İlk şansı bir numaralı Can Joe'ya veriyorum. İlk ciddi rakip sekiz numaralı Plato Oplomo. E, genel performansı fena değil, ortalama. E, son koşudan da B formuna ayrıldı. Eren Kadirler'le üç yarıştırıp birlikte start alıyor. Özellikle son koşusundaki derecesi dikkat çekici. yirmi bir doksan dokuz çok çok iyi normal pistte. O yüzden de çok ciddi bir isim. İç kulvar avantajı da var. sekiz numaralı Plato Oplomo favorinin en ciddi rakibi. dokuz numaralı My Brunette Angel son e, dört kez start aldı. dördünde de otuz üzeri performans. Şurada yirmi bir seksen altı gibi çok çok iyi bir dereceye sahip. Cem Altun'la start alıyor. Yani şuradaki özellikle Ahmet Çelik'le olan yarışında Ahmet Çelik'in büyük hatası var. Yani gözlük indirmeye vesaire çalıştı. Saçmaladı ama at ona rağmen bir yirmi bir seksen altı gibi çok iyi bir dereceyle ayrıldı. otuz civarı performanslar. Cem Altun kendisini tanıyor. Yani çok aşırı iyi bir binici değil ama yani kendisini tanıyor en azından. dört kulvar şanslı bir diğer isim olacak My Brunette Angel. altı numaralı Warriors Path son koşusu kırk performansından dolayı yazıyorum. A formülü ayrılmış. Islak pist olduğu için dereceye fazla kıyaslayamıyoruz ama yirmi ikilerde kalması biraz kötü. Ancak Bursa'daki çim pistteki bir on sekiz elli birlik derecesi bence bu koşu nazarında gayet yeterli bir çalışma. E, derece Dorukhan Palaur'la e, iki kez start almıştı. Arasından etkilenmezse şanslı olabilir. İdman görüntüsü fena değildi Warriors Path'in. Daha sonra da beş numaralı The Eagle yazarak rahat koşu izleyebiliriz. Bir kez start aldı o yarışında da yirmi üç performans ama Nevzat Avcı'nın üzerine bir ısrarı var. En üç kulvardan start alıyor. Derecesini mutlaka ileri götürecektir. Sonlarda güçlü gelmişti. Mutlaka daha iyi bir yarış yapacaktır. En üç kulvar ve Nevzat Avcı avantajıyla The Eagle'ı da yazarak bence rahat bir koşu bu koşuda izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu koşudaki sıralamamda bir, sekiz, dokuz, altı, beş şeklinde olacak.
Dördüncü koşu on dört handikap dört yukarı Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistteki Yamak iki koşusu olacak. Bu koşuda da yine beş isim önereceğim. Sıralama dahilinde sizler değerlendirebilirsiniz. Ben ilk şansı sekiz numaralı Kayaların Şahı'na veriyorum. Son iki yarıştaki kırk dokuz ve elli iki performansları çok çok iyi. Rakiplerin biraz önünde gözüküyor. E, Yamak koşusuna göre en iyi jokey de kendisine göz-, gözüküyor. Enes Bozdağ ile start alıyor. Son koşudaki derecesi otuz sekiz kırk sekiz, normal pistte bence gayet iyi. Bir önceki otuz dokuz. E, üç kulvar gayet iyi bir kulvardan da start alıyor. Ben sekiz numaralı Kayaların Şahı form ve performans binici avantajlarına göz önünde bulundurduğumda ilk şansı vereceğim isim. dört numaralı Fakiroğlu sürekli performans gösteriyor. Bu tarz safkanların her zaman tehlikeli olduğundan bahsediyorum zaten. Derece olarak da rakiplerinin önünde gözüküyor. otuz yedi içerisinde ve normal pistte yapmış olduğu bir derece var. Tabii bunu Ali Yıldız'la yapmıştı. Şimdi Mahmut Babino hiç beğenmediğim bir binici olduğunu defalarca söylüyorum. Ee, ama yine de bu performanslar sürekliliği, e, otuz yedi içerisindeki derecesi biraz kötüleşse bile iddialı olacak gibi gözüküyor. Fakiroğlu ikinci sırada önereceğim isim. dokuz numaralı Kerpiçli son beş yarışında da kırk civarı performanslar elde ederken İzmir'de şurada otuz sekizin altına inmiş bir derecesi var. Son koşudan biraz derece olarak geride kalsa da son koşudan B formülü ayrıldı. Bir birinci dezavantajına rağmen, e, bir Kaysberg temsilcisi de olduğu için üçüncü sırada şanslı bir isim. on numaralı Sancarova son koşusundaki kırk beş performansı ve bir otuz sekiz içerisindeki derecesiyle bence şanslı. Sentetikte de otuz dörtleri yapmış bir isim. İbrahim Sefa Söğütlü start alıyor. Ya-, ya-, yamak sınırına göre çok iyi bir biniciyle start alıyor. Son koşusunda da birlikteydi. Derece ve performans son koşusu gayet iyi olduğu için şanslı bir diğer isim ve son olarak da on bir numaralı Kralp diyeceğim. Son üç yarışında da kırk civarı performanslar, otuz dokuzun diplerinde bir derece ve son dört yarışında birlikte start aldı. Cem Altun'la start alıyor. Şanslı bir diğer isim gibi gözüküyor. sekiz, dört, dokuz, on, on bir şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Beşinci koşu on dört handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Birinci altılı ganyan için birinci bankom bir numaralı Line of Honor. Son koşusu elli sekiz performans rakiplerinin bayağı önünde. Son üç yarıştan da A ile ayrılırken derece olarak bir elli altı otuz dokuz rakiplerinin çok çok önünde gözüküyor. bir iki saniye hatta. Yani bir bir buçuk saniye önde ve Eren Kadirlerle son koşuda birlikteydi. Tek dezavantajı işte bir, e, altmış üç günlük ara. Bundan etkilenmezse kazanmaya yakın gözüküyor. Bir numaralı Line of Honor. E, kilosundan fazla etkilenmeyecek gibi gözüküyor. Yani dereceleri bunu gösteriyor. Performansları çok fazla düşmemiş gibi gözüküyor. O yüzden de birinci altılı ganyan için, e, mecburen ilk ayaklara fazla önerdiğim için tek yazabileceğiniz bir isimdir. İkinci altılı ganyan için arkasına devam edeceğim. dört numaralı El Robar. Genel performansları çok çok iyi. Sürekli performans gösteriyor. elli dört şurada performansı gayet iyi. elli yedi içerisindeki dereceleri de derece olarak oldukça yakın gösteriyor kendisini.
Onur Yıldız da son iki koşusunda birlikteydi. Yine aynı biniciyle start alıyor. El Rober ikinci sırada şanslı olacak. Daha sonra altı numaralı Akbergü. Son koşusu kötü ama ondan önceki yarışları kırk kırk beş civarlarında, derecesi de elli sekiz elli dokuz ortalama diyebilirim. İyi bir biniciyle start alıyor. O yüzden de Akbergü rakiplerin hatasını kollayacak. Daha sonra da iki numaralı Bolt Racer. Son koşusu kötü ama ondan önceki yarışlarında kırk civarı performansları ve şurada bir tane bir elli sekizi var. Şurada da elli yediye sahip. Daha öncelerinde elli beşe de sahip. Nemli de olsa gayet iyi bir derece. Üzerinde de Nevzat Avcı tercihini gördüğüm için dördüncü sırada şans vereceğim. bir, birinci altılı yani tek olabilir. dört, altı, iki de arkasına devam edeceğim isimler. Altıncı koşu Maiden üç yaşlı İngiliz tayları bin üç yüz kum pistte mücadele edecekler. Günün içerisinde tek bulmak oldukça zor ama en mantıklı tek burada altı numaralı Lejour olacaktır. dört yarışta da performans gösterdi. Son koşusu otuz yedi. Mehmet Kaya var. Bu kez çok daha iyi bir jokeyle start alıyor. Ee, Ahmet Çelik'le koştuğu yarışına birinciliğe aslında oldukça yakındı ama işte Ahmet Çelik o koşuda iyi binemedi. Ama yirmi iki içerisinde bir normal pistteki derecesi bence gayet yeterli. Son koşusu otuz yedi performans. İyi bir pedigriye sahip. Mehmet Kaya ile start alıyor. Ben e, rakiplerini geçmesini bekliyorum. İdman görüntüsü çok iyiydi. Yani çalışır yazmışlar. Yani görüntüsü olmasa inanırım yani. Ama bence at rahat bir şekilde yapmış o çalışmayı. altı numaralı Lejur'u günün en mantıklı teki olarak önereceğim isim. yedinci koşu kısa vade altı dört yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da dört isim arasında geçmesini bekliyorum. Sıralama önereceğim. İlk şansı altı numaralı Patrick Wilding'de son beş yarışında da doksan sekiz üzeri doksan dokuz yüz civarı performanslara sahip. Derecelerine baktığımda nemli de şurada iki sıfır altı, normalde de iki sıfır altısı var. Bursa'da o koşuda yüz beş performans gibi çok iyi performans ve derecelere sahip. Mustafa Çiçek de start alıyor. Daha önce binmişti. İlk şansı altı numaralı Patrick Wilding'e vereceğim. İlk ciddi rakip beş numaralı Attalos. Son iki yarışında çok ciddi bir çıkış yakaladı. yüzleri performansları var. Sentetik için iki sıfır iki, iki sıfır üç gayet yeterli, makul. Ali Yıldız da son iki koşusunda birlikteydi ve yine aynı biniciyle start alıyor. Daha sonra bir numaralı Avalanche. Genel performans çok çok iyi. O da oldukça formda. Son beş yarışında A'dan B'den düşmezken Hışman Çizik'le son dört yarıştır beraberler ve gayet iyi bir istikrar çiziyorlar. Dereceleri iki sıfır yedilerde kalmış. Gayet bu koşu için bence yeterli olabilir. Avalanche üçüncü sırada şanslı. Daha sonra da iki numaralı Grand Mission yazıyoruz. Nevzat Avcı idaresini start alıyor. Şurada yüz iki performansı ve iki sıfır yedi doksan dörtlük fena olmayan bir dereceyle start aldığı için e, rakiplerin hatasını bekleyecek. altı beş bir iki sıralamasını önereceğim. sekizinci koşu şartlı beş mücadele dört yukarı Arap atları bin üç yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Bu koşuda da üç isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı iki numaralı Darlo'ya veriyorum. Son koşusundaki yüz bir performansı, genel performansları gayet iyi. Son iki yarıştan B formülü ayrılırken yirmi dokuzluk dereceleri var İzmir'de. Normal pistte çok çok iyi. Yine, e, Bursa'da yirmi sekiz kırk bir gibi bir dereceye de sahip. Yani Bursa pistini de seviyor. Çok iyi bir biniciyle start alıyor. Mir Bilgin'le son koşusunda da birlikteydi. İç, iç kulvardan güzel bir yerden de start alıyor. iki numaralı Darloy ilk şansta gibi gözüküyor.
beş numaralı Demir Kardeşler son koşuda doksan sekiz performans aldı. Performansı sürekli yükseliyor. Formu B'de, B'den A'dan düşmüyor. Derecesi de ıslak da olsa yirmi yedi elli bir mükemmel bir derece. En iç kulvar avantajı da var. Normal pistte de yirmi sekiz yirmiyi yapmış bir isim. Yani oldukça şanslı. Mustafa Çiçek de son koşuda birlikteydi. Yine aynı biniciyle start alıyor. Yükselişte çıkışta olan bir isim. Son olarak da altı numaralı Halima diyeceğim. Son dört yarışındaki yüksek performansları var. Şu koşusu hariç ama şurada yüz on iki performans yaparken yirmi dokuzlar içerisinde bir derece son koşusu ıslakta yirmi sekiz. Eğer diğer iki rakibi kötü koşarsa devreye girer diye düşünüyorum. Kadir Tokaçoğlu Safkan'ı çok iyi tanıyor. Üçüncü sırada şanslı olacak. iki beş altı sıralamasını önereceğim. dokuzuncu ve son koşu on beş handikap. dört yaşlı Arap atlarının bin sekiz yüz metre kum pistteki mücadelesi günün en zor koşusu bana göre. Ama bir safkanı sadece favori olarak önereceğim. Arkasına diğer safkanları sıralama olmaksızın say-, sayacağım. Ee, on iki numaralı Şanlı Anka rakiplerin önünde, yani yetmiş iki performans son dört yarışından da A form, derece olarak da iki sıfır yedi altmış bir çok net bir favori. Ama on beş kulvar ve binici dezavantajından dolayı tabii ki tek öneremediğim bir safkan, o şekilde de bahsedebilirim. Arkasına devam edeceğim. Şu şekilde bir numaralı Baba Çakmak tüm yarışlarında performans var. Son dört yarışından A formülü ayrılırken sıfır yedi ve sıfır sekizlik derecelere sahip. Enes Bozdağ ile start alıyor. Son koşuda birlikteydi. Bu koşuda genelde sıfır yedi ve sıfır sekiz yapan safkanlar iddialı gibi gözüküyor. Böyle bir özet geçtikten sonra iki numaralı Köycü Bey. E, bu safkanın bir tane iki sıfır yedilik derecesi var. Şurada İzmir'de normalde gayet iyi. elli yedi performans yaparken, e, yeterli performanslara sahip bir binici dezavantajından bahsedebiliriz. dört numaralı El Furat son yarışında elli üç performans aldı. Derecesi iki sıfır altı doksan dört çok çok iyi. Ondan önce de iki sıfır sekizler içerisinde. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Gayet iyi bir biniciyle şanslı olacak gibi gözüküyor. beş numaralı Alpan genel performansları çok çok iyi. Şurada elli beşi var. Derece olarak da iki sıfır sekizlerde Ali Yıldız'la start alıyor. Son iki koşusunda birlikteydi. Şanslı bir diğer isim olacak. sekiz numaralı Yetim İbrahim son performanslarını sürekli gösteriyor. kırk civarı. E, son iki yarıştan B ve A aldı. İyi bir jokey ile start alıyor. Dereceleri de iki sıfır sekizlerde geziyor. Şanslı bir diğer isim olacaktır. dokuz numaralı Son Yağız son koşusu altmış dokuz performans aldı. Ciddi bir performans artışına sahip. Sentetik olduğu için fazla dereceleri kıyaslayamıyoruz ama, e, ben şu performanstan dolayı şans verme tarafındayım. Alican İnci ile şanslı bir diğer isim. Son olarak da on numaralı Yılma Şahım diyeceğim. O da tüm koşularına neredeyse performans ortaya koydu. Son koşuda elli iki performans yaparken A formülü ayrılırken, e, şurada nemli de olsa iki sıfır yedi, normalde de iki sıfır sekizlik derecelere sahip. Onur Yıldız İdaresi'nde son olarak söyle-, bahsedeceğim isim olacak. on iki numaralı Safkan favori. Arkası bir, iki, dört, beş, sekiz, dokuz, on sıralama olmaksızın bahsettiğim şekilde sizler incelemelerinize göre küçültebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bülteni açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.